Bilgilerden hangisi doğru değildir? Şimdi nötral yağlar bir gliserol, üç yağ asitinin ester bağıyla, bağ, e, bağıyla bağlanması sonucu ve her bir esterin oluştuğu yerde su çıkışla üç tane su çıkarak oluşan yapıydı. Bir de e, yağlar e, polimer midir hocalarım? Bir onu sorayım. Bakın bunu da ÖSYM çok sık yokluyor ara ara. Hem fen Ö A B T'de sordu değil, evet. Hem de biyoloji Ö A B T'de sordu. Peki neden polimer değil? Bunu düşündünüz mü? Yani polimer olmamasının mantığı ne? Yok hocam. Şimdi şöyle monomeri aslında var da yani üç yağ asidi bir gliserol bunların monomerleridir. Aynı monomerden de bunlarla da alakalı değil. Çoğu hoca arkadaşım buna düşeceğini bildiği için sordum. Şimdi polimer dediğimiz çok sayıda e, monomerlerin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Yani mesela bir proteine biz polimer diyebiliyoruz. Niye? Çünkü binlerce, yüzlerce amino asit yığını, bakın binlerce, yüzlerce amino asit bir araya geliyor. Ve bunların birleşmesiyle oluşan yapı oldukça kompleks yapı olduğundan biz buna polimer diyoruz. Ama bir yağa baktığımız zaman bakın büyük bir molekül ancak bir protein gibi, bir nişasta gibi, bir glikoz gibi çok sayıda monomerin bir araya gelmesiyle oluşmadığından dolayı büyük yapıdır diyoruz. Yalnız polimer değildir diyoruz. Yani yağların polimer olmadığını bilin. ÖSYM sık sık soruyor. Yani fen Ö A B T'de sanırım iki yıl sordu. Biyoloji Ö A B T'de de iki yıl sordu. Yok, izomeriyle alakası yok hocam. Şimdi amino asitleri de düşünürseniz yirmi çeşit amino asit var. Çeşitle de alakası yok. Yani şuradaki yapı büyük ama bir polimer gibi, bir protein gibi yüzlerce monomerden bir araya gelmemiş. Bakın tekrar söylüyorum. Şimdi protein polimer diyoruz. Nişasta polimer diyoruz. E, glikojen polimer diyoruz. Neden polimer diyoruz? Çünkü onların amino yapı taşları yüzlerce, binlercesi bir araya gelerek çok büyük, çok kompleks bir yapı oluşturuyor. Ama bir nötral yağa baktığınız zaman bakın üç tane yağ asidi bir gliserol var. Yani bir protein gibi yüzlerce, binlerce monomerden bir araya gelmemiş. Daha küçük yapılı. Yani polimere göre daha küçük olduğu için bunlar büyük yapılıdır. Yalnız polimer değildir diyoruz. Yani mantığı bu. Tamam mı hocalar? Şimdi gelelim. Nötral yağlarla ilgili hangileri doğru değildir demiş. Bakalım. Bir gliserolün üç yağ asitine bağlanma sonucu oluşur. Çizmiştik. Doğru.
Doymuş olanları oda sıcaklığında katı halde bulunur. Doymuş, bakın doymuş demek nedir? Doymuş demek şu yağ asitlerindeki hidrojenlerin tamamen doyurulması demektir. Bununla ilgili bir şekil var, ileride göstereceğim. Yani şöyle yapılar tamamen hidrojenlerle doyurulmuş. Bakın şöyle düşünün. Yani tek bağ içeriyor. Yalnız en sonda bir karboksil şöyle grubu var ama buradaki çift bağla karıştırmayın. Burayı kabul etmeyeceğiz. Hidro, bu taraftan sonraki yapılarda tek bağ varsa bunlar doymamış, doyurulmamış diyoruz. Doymuşlarda ise hidrojenlerle doyurulmuş, yani tamamen hidrojenler çift bağ yapmamış diyoruz. O zaman doymuş olanlara hayvansal olup oda sıcaklığında katı halde bulunur. Doğru. Enerji verici olarak karbonhidratlardan sonra kullanılırlar. Evet, enerji verici olarak önce karbonhidratlar, sonra kim kullanılır demiştik? Yağlar. Bu da doğru. Sentezleri sırasında monomer sayısı kadar ester bağı oluşur. Bakın monomer sayısı kadar ester bağı mı oluşur? Kaç ester bağı oluşmuştu? bir, iki, üç. Kaç tane monomeri var? bir, iki, üç, dört tane monomeri var. Dolayısıyla bu ifade yanlış oldu. Vücut sıcaklığının korunmasında görev alırlar. Evet, özellikle soğuk e, hayvanlarda yağların, yani yağlı yağlı olması dış tabakayı vücut sıcaklığının korunmasında görev alır dedik. Şimdi ben size bir kodlama göndermiştim. Size anlatacağım demiştim. Bakın kodlamamız neydi? Buraya şimdi aklımdayken hemen yazayım, unutmayalım. Yaprak, paytak, diğeri de neydi? Kayıp. Şimdi bunlar ne diyeceksiniz hocam? Şimdi şunu hemen şöyle bir kırmızıya alalım. Yaprak, paytak, kayıp. Bu kodlamayı kendim yaptım. Belki biraz saçma gelebilir ama sınav anında inanın bunların kullanım sırası, hangisinde en fazla enerji veriyor, yapıya katılma oranlarını karıştırıyorsanız, karıştıran var mı? Yani sınav anında karıştırırsınız. Bakın şu büyük yazdığım Y, yağ, protein, karbonhidrat, protein, yağ, karbonhidrat, karbonhidrat, yağ, protein. <clears throat> Şimdi bunu ben şöyle kodluyorum. <clears throat> Yaprak hayvanlarda ne yapar? Hayvan yediği zaman bir enerji alır değil mi? O halde enerji bakımından, bakın enerji bakımından Enerji bakımından, yani içerisinde bulundurduğu enerji bakımından sıralayın derse yaprak, yani hayvan yaprağı yiyerek enerji elde eder dedik. Bu şekilde. Şimdi paytak ister insan olsun ister hayvan olsun paytak paytak yürüdüğü zaman ne yapar? Yapısı bozulmuştur demek. Bakın paytak yürüme yapısı bozuldu demek. O halde burada ne diyoruz? Yapıya katılma oranı. Protein, yağ, karbonhidrat. Kayıp, bakın kullanılınca kullanılınca enerji kayıp olur. Yani kullanım sırası kullanım sırası karbonhidrat, yağ ve protein şeklindedir. Ben bu şekilde kodlama yaptım. Yani siz de bir iki defa yazıp mantığını oturtursanız sınav anında böyle bir soru geldiği zaman en azından hatırlayabilirsiniz. Bunu bence bir yere not edin. <clears throat> Sormak istediğiniz bir şey var mı? Yani aklınızda tutarsınız. Yaprak enerji veriyor. Paytak yürürken yapısı bozuluyor. Paytak paytak yürüyen yapısı bozulmuştur. Yapıya katılma. Enerji kullanılınca kaybolur. O halde kullanım sırasına göre karbonhidrat, yağ ve protein. Aynen öyle. Yani bu unutulacak bir şey zaten. Sınav anında kesin unutulur. Ama yaprak, paytak, kayıp derseniz unutmazsınız. Estağfurullah. Şimdi gelelim üçüncü soruya. Ne demiş? Hayvan hücrelerinde bulunan hangileri ester bağı içerir moleküllerden? Şimdi nötral yağdan bahsettik. Üç tane ester bağı vardı. Glikojenler arasında en tane glikoz, çok sayıda glikozun birleşmesi sonucu oluşuyordu. Glikozit bağı vardı. Bakın gliserol monomerdir. Gliserolda ester bağı yok. Monomer. Çünkü başka bir e, yağ asiti olsaydı, gliserol altı yağ asiti deseydi o zaman ester bağı olurdu dedik. Fosfolipidin yapısında da ester bağı vardır. Ester bağı bulunur. Ester bağı içeren moleküller hangileriymiş o zaman? bir ve dört. Bursa. Hızlı bir şekilde geçeceğim hocam. Çünkü ilk soruda bayağı zaman kaybettik.
Şimdi bitki hücrelerinde bulunan moleküllerin içerdiği, bakın monosakarit çeşidi sayısı, çeşit sayısını sormuş. Maltoz, glikoz artı glikoz. Bakın sayısı ama ne çeşit? Tek çeşit. Bir tane. Sükroz, glikoz artı neydi? Fruktozdu. İki çeşit. Bir glikoz çeşidi, bir fruktoz çeşidi. Nişastada sadece tek çeşit. Glikoz. Yani bir çeşit. O halde iki büyük, bir eşit, üç olan B şıkkı. Tamam, olabilir hocalarım. Bir dakika, Nazif hocamız bir şey sormuş. Hocam glikozda glikozit bağı yok ya, yapısında yağlarda yağlardaki o monomer steroid mi yapısında ester, ester bağı olmuyor. Hocam tam anlayamadım ama. Şimdi glikozda glikozit bağı yok. Çünkü monomer. Yağlardaki o monomer steroid miydi? Yapısında ester olmayan. Gliserol mu? Gliserol bir alkol türevi hocam. Yani kimyadan daha iyi bilirsiniz. Benim kimyam iyi değildir. Alkol türevi. Geçiyorum. Bitkisel yağların hidrojenle doyurulması sonucu. Bakın bu direkt bilgi sorusu. Yağların hidrojenle doyurulması sonucu bitkisel yağların bildiğimiz margarin elde edebilir. Dolayısıyla yalnız üç. Direkt bilgi sorusu olduğu için aldım. Yani başka bir şey yok bu sorunun. Bir özelliği yok. Hocam tek çeşit olursa monomerdir, bağ oluşmaz değil mi? Yani sadece glikoz dediği zaman monomer. Ama iki tane monomer glikoz artı glikoz birleşirse o zaman bağ oluşur. Ama sadece glikoz dediği zaman onda bağ, bağ yoktur yapısında. Sadece amino asit derse mesela peptit bağı bulundurmaz. Ama dipeptit derse peptit bağı var. Tripeptit derse peptit bağı bulunur. Molekülden bahsediyor çünkü orada. Tamam. Bir lipid çeşidi olan steroidlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Bu da ezber. Benim e, YouTube kanalımda özellikle steroidlerle ilgili kısa bir e, short video çekmiştim. O videoda bakabilirsiniz. Yani bunu ezberleyeceksiniz. Başka bir alternatifi, başka bir ezber dışında yolu yok. Östrojen ve testosteron gibi eşeysel hormonlar steroid yapılıdır. İnsanların hücrelerinde bazı steroidler D vitaminine dönüşebilmektedir.
Hayvansal hücrelerin zarında çift sıralı olarak bulunan steroid değildir. Fosfolipittir, lipid tabakasıdır. Bu değil. Hayvansal hücrelerde kolesterol bulunur. Bakın kolesterol çift sıralı olarak bulunmaz. Zarın içerisinde gömülü olarak bulunur. Zarın akışkanlığıyla alakalı bir moleküldür. Bakın bu da steroid yapılıdır. Bunu bilin. Sinir hücrelerinde yalıtımı sağlayarak impuls iletimi sağlar. Evet. Sinir hücrelerinde miyelin kılıfta yalıtımı sağlayan e, kısımda da steroid yapılıdır. Bu da doğru. Hücre zarının geçirgenliğini ve dayanıklılığını arttırır. Evet, özellikle geçirgenlik ve dayanıklılık hücre zarının akışkanlığını sağlayarak geçirgenliğini arttırır ya da hücre zarının akışkanlığını engelleyerek geçirgenliğine engel olabilmektedir. Bu da doğrudur. O halde yanlış olan C şıkkıdır. Yani steroidle ilgili soru sorulabilir. Bu maddeleri, öncülleri bilirseniz sizin için yeterli. Bu tip sorular testlerde çok karşınıza çıkar. Yani bunlar özellikle bir, iki, üç şeklinde. Onun için bunlardan seçtim. Gerçek sınavda da çıkabilir. Şimdi bakalım. Otçul bir hayvanın beslenme yoluyla aldığı selülozun kullanımı aşağıdaki şemada özetlenmiştir. Tamam, bakalım. Numaralar olaylarla ilgili aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi doğru değildir? Bak tek tek inceleyelim. Bir numaralı olay. Selülozun parçalanması sonucu glikoz oluşmuş. Hücre dışında nerede? Otçul bir hayvanın beslenme yoluyla aldığı selüloz diyor. Dört numara olay hücre içinde gerçekleşir. Şimdi selülozun otçul hayvanlarda sindirimi bağırsaklardaki mikroorganizmalar tarafından gerçekleştirildiği için hücre dışında gerçekleşir. Dört numara olay ise glikozun glikojen şeklinde depolanması hayvan hücresi olduğu için hücre içinde gerçekleşir. Bu doğru. Bu ifadeyi yazdık. Şuna bakalım. İki numara olay katabolik. Bakın glikozun oksijenli solunumla yıkılması katabolik yıkım. Üç numara olay anabolik. Üç numaralı olay nedir? Glikozdan glikojen oluşmuş. Yani monomerden büyük bir yapı oluşmuş. Yapım yani anabolik bir reaksiyondur. Doğru. Bir numaralı olayda kopan glikozit bağları, bir numaralı olay selülozdan ne yapmış? Bakalım bir numaralı olayda kopan glikozit bağları iki numaralı olay sırasında oluşur. Bir numaralı olayda glikozit bağları, bir numaralı olayda selülozun sindirimi, kopan glikozit bağları iki numaralı olay sırasında oluşur. Glikozdan glikojen oluşumu. Burada bir cümle düşüklüğü var ama bir daha bakalım. Bir numaralı olayda kopan glikozit bağları.
Tamam. Koptu. Glikoz oluştu. iki numaralı olay sırasında oluşur. iki numara neymiş? Yani biz üçe bakıyormuşuz. Hayır. iki numaralı olay sindirim, oksijenli solunum. Bu yanlış. üç numaralı olay sonunda oluşur demesi lazımdı. bir numaralı olay hidroliz. Evet, bir numaralı olay hidroliz. Yıkım. üç numaralı olay dehidrasyondur. Yani su açığa çıkan reaksiyonlara dehidrasyon denirsin. N tane glikoz bir araya geliyordu. İşte glikojeni oluştururken N eksi bir, bakın N eksi bir su açığa çıkıyordu. Doğru. iki numaralı olay egzotermik. Egzo, egzozdan aklınıza gelsin. Enerjinin, bakın enerji veren, endo enerji alan. Enerji alan. iki numaralı olay egzotermik. iki numaralı olay sonucunda oksijenli sonucu, sonucu A T P çevreye verilmiyor mu? Egzoz gibi düşünün. Enerji verdi. dört numaralı olay endotermiktir. dört numaralı olayda ise glikozların amino asite dönüşümü var. Yani bir yapım. Yapım sırasında bir yapı inşa ediyorsanız enerjiye ihtiyaç olduğundan dolayı endotermiktir. Dolayısıyla yanlış ifade C şıkkı oldu. Buraya kadar sorun var mı hocalarım? Biraz sorular böyle ağır gelebilir. Özellikle seçtim. Yani bu tip sorular genellikle kafa karıştırıcı gibi geliyor ama. Tamam, devam ediyorum. Bir altı dakikamız varmış. Hemen şu soruya da bakalım. Yukarıda veren üç olay için özelliklerinden hangileri ortaktır? Bakalım. Gliserol üç tane yağ ile birleşmiş, yağ oluşmuş ve üç su açığa çıkmış. Yani su açığa çıktığına göre bakın bu bir dehidrasyon reaksiyonudur. Suyun açığa çıktığı reaksiyon. Glikozda glikoz maltoz oluşturmuş, su açığa çıkmış. Bakın bu da bir dehidrasyondur. Aynı zamanda yapım reaksiyonudur ikisi de. Amino asite amino asit dipeptit oluşmuş. Yine su açığa çıkmış. Dehidrasyon yani yapım reaksiyonudur. Glikozların birleşmesiyle amino asit oluşmuyor hocam. Glikozlar hücre içerisinde amino grubunun eklenmesiyle çeşitli reaksiyonlarla, yani biyokimyada gördüyseniz e, amino asitlere dönüşebiliyor. Yani şöyle diyeyim. Şimdi glikoz molekülü çeşitli e, çeşitli metabolik faaliyetlerden sonra parçalanıyor, parçalanıyor. Mesela üç karbonlu piruvata dönüştüğünü düşünün. Daha sonra bu piruvat bazı reaksiyonları geçiriyor.
Ortamda amonyağı da bünyesine alıyor ve amino asite dönüşüyor. Yani bu sırada üç karbonlu bir amino asit meydana geliyor. Mesela oksijenli solunumda Krebs döngüsünde de, şimdi Krebs döngüsünde de ileride oksijenli solunumu anlatırsam veya sorularını çözersem orada da göreceksiniz. Burada işte çeşitli üç karbonlu, işte şöyle diyelim dört karbonlu, üç karbonlu, işte beş karbonlu çeşitli bileşikler var. Bunlardan da amino asitlere dönüşüm gerçekleşiyor. Yani hücre ara basamaklarda oluşan yapıları ihtiyacı duyduğu diğer moleküllere dönüştürebilir. Yani direkt glikozdan amino asit oluşmuyor. Evet, azot eklenmelidir. Çünkü her amino asitin yapısında azot bulunur. Azotun ayrılmasına deaminasyon diyoruz. Mesela ürelerin üre atılırken işte bu azot atığından atılıyor. Yani bu ileride işte sistemlere gelirsek, o taraflara yetiştiğimiz zaman oralarda ben bunları anlatacağım. Yani hücrede çeşitli dönüşümler gerçekleşir. Bir molekül diğer moleküle dönüşür. Tamam, bunu bilelim. Rica ederim. Yukarıda verilen üç olay için hayvan hücrelerinde görülebilir. Bakıyoruz. Yağ olur. Maltoz hayvan hücrelerinde görülebilir mi? Malt, arpa şekeri diyoruz. Bu görülemez. Bakın bu bitkiseldir. Bu gitti. Üç olay için ortak olduğu için hayvan hücrelerinde görülebilme. O zaman bunu attık. Amino asitten dipeptit, protein oluşumu zaten tüm hücrelerde ortak. Oluşan bağ sayısı kadar su üretimi. Evet. Bakın bir bağ, bir su. Üç bağ oluşuyor, üç su. Bir bağ oluşuyor, bir su. Doğru. Enzim kullanımı ve A T P harcanımı. Bunlar yapım reaksiyonu. Yıkım, e, hidroliz reaksiyonu olmadığı için her üç reaksiyonda da enzim kullanılır. Ve ayrıca A T P de harcanmak zorunda. Hangileri ortaktır? iki ve üç. Bir de şurada şunu söyleyeyim hocalarım. Bakın bazı hocalar şunu karıştırıyor. Yani ben şahit olduğum için. Şimdi dipeptit diyor ya. Şimdi dipeptiti görünce burada diyor ki ha, iki tane peptit olacak diyor. Şimdi di diyor iki. E, peptit de peptit var. O halde diyor ki bunda üç tane amino asit vardır. Bakın siz sakın bu hataya düşmeyin. Buradaki peptit amino asit sayısını gösterir. Yani mesela tripeptit üç tane amino asit demektir. Tamam mı hocalarım? Bunu da bilin. Yeri gelmişken söyleyeyim. Karıştırıldığı için söylüyorum. Bu olayı da bilelim. Şimdi iki dakikamız var. Hemen şu soruyu da çözüp araya girelim.
Aşağıda dipeptit. Bakın dipeptit. Gördünüz mü? İki tane amino asit. Bakın bir amino asit, iki amino asit. Amino asitlerde bir karboksil grubu var. Bakın şu karboksil grubu. Karboksil. Bir de amino grubu var. Amino grubu. Yani konu da anlatmış olayım. Amino grubu, karboksil grubu asitik özellik, amino grubu bazik özellik verir ve bu ikisi amfoterik özellik verir. Yani bir amino asit hem asit hem de baz gibi davranabildiğinden amfoter özellik gösterir diyoruz. Bakın burada da bir amino grubu, şurada da bir karboksil grubu ve amino asitler arasında peptit bağı oluşurken, bakın peptit bağı oluşurken şurada hemen kalemimizi değiştirelim. Bakın peptit bağı oluşurken, bakın ilk amino asitin karboksil grubundaki hidroksil grubuyla ikinci amino asitin, bakın birincideki karboksil grubundaki hidro, hidroksil, ikinci amino asitindeki amino grubunda hidrojen atomları birleşir ve açığa su çıkar. Bakın suyun hidroksil grubu karboksilden, hidrojen grubu da aminodan geldi ve buraya su açığa çıktı. Ve şu oluşan bağ da peptit bağının adı verildi. Şema ile ilgili olarak aşağıdaki hangisi doğru değildir? Şimdi şemayı zaten anlattım. Tüm canlı hücrelerin ribozom organelinde gerçekleşir. Evet. Yani protein sentezi ribozomda gerçekleşir. Doğru. A T P peptit bağı aynı amino asitin amino ve karboksil grupları arasında. Hayır, peptit bağı birinci amino asitin karboksil, ikinci amino asitin amino grubu arasında. Bu yanlış. A T P harcanı ve enzim kullanımı ile gerçekleşir. Doğru. Yapım reaksiyonu. Oluşan dipeptit molekülünde birer tane amino ve karboksil grubu bulunur. Bakın dipeptit oluştu. Bakın bir amino grubu, bir de karboksil grubu var. Doğru. Oluşan peptit bağı sayısı kadar su açığa çıktı. Bir peptit bağı, bir su açığa çıktı. Hocalarım şimdi kapanacak. Ee, şöyle yapalım. yirmi kırk, yirmi ellide buluşalım. Olur mu? yirmi elliyi on dakika ara verelim. Diğer sorularda hızlı bir şekilde çözeriz. Kapatıyorum, sonlandırıyorum.